Ağladığında, canın yandığında, korktuğunda, hayat anlamını yitirdiğinde ve düştüğün her çaresizlikte tek bir kelimeye ihtiyaç duyarsın. Anne. Annen giderse senin için gerçek ağlayan gider. Nefesin, ömrün, sırtın gider. İki kapılı handa menzilin gider. Annen giderse darda yetişen elin gider. Aklın gider, canın gider. Şu dağlanmış yüreğinde çocuk kalan yüreğin gider. Annen giderse öpülecek elin gider, bayramın gider. Şu koca dünyada gölgene bile muhtacım. Seni çok özledim annem. Çok özlediğim halde sarılamadığım insanlar var. Mesela annem. Benim en büyük zenginliğim arkamdan dua eden bir annem olması. Hani derler ya, zaman her şeyin ilacıdır. Yok, öyle değil. Gün geçmiş, yüreğime oturan taş şimdi kök salıyor ve o kökler sıktıkça sıkıyor. Dinmeyen bir acı, kabuk bağlamayan bir yara ve bitmeyecek bir hasret, hepsinin toplamı annem, seni çok özledim. Annem, ne seni unutacak kadar zaman geçecek, ne zaman seni unutmaya yetecek. Yanımızda olmasan da seni unuturuz sanma. Zaman alışmayı öğretiyor ama unutmayı asla. Kabrin cennet bahçesi olsun annem. Annemiz varlığı içimizi ısıtan, yokluğu burnumuzu sızlatan kadın. Anne şefkattir, anne emektir, anne duadır. Seni nasıl özledim bir bilsen canım annem.
Aramızdan ayrılan tüm anne ve babalarımızın makamları nur, kabirleri cennet olsun inşallah.